Yılın sekiz ayı kırkımla uğraşıyoruz. Gördüğünüz gibi zor ve meşakkatli bir iştir. Zor iştir ama e, koyunların genel olarak her yıl iki kez, yılda iki kez kırkılması lazım. Genellikle Nisan-Mayıs ayında başlar. Hatta Mart'ta başlıyoruz ama genel olarak hızlandığı zamanlar Nisan-Mayıs ayı. Ondan sonra e, bu süreç devam eder. Ekim'in on beşine kadar sürer. Mayıs'taki kırkımlar bittikten sonra koyunların temizlenirler. Sonra ikinci kırkımda koyunlar yine toz, kir, pıtrak dediğimiz bu gün döndülerde olan pıtrak oluyor. O yüzden müşterilerimiz bunları, e, koyunlarını temizlemek istiyorlar. Bizi çağırıyorlar. Biz de ekibimiz on on bir kişilik ekip olarak geliyoruz. Günde e, tek yerde on kişilik ekiple bin koyun kırkıyoruz. Ama tabii böyle bazen gezdiğimiz için yol mesafesi olduğu için bu kısalıyor. Yani e, kişi başı iyi bir yerde performans olarak yüz koyun.
Yani dakikada da şey iki dakikada da bir koyun gibi düşün yani. O şekilde kırpıyoruz yani. Eskiden elle makasla ama insanlar artık e, köylerde de çiftliklerde de yardımlaşma vardı misal. İmece usulü. Birine gidiyorlar, kırkıyorlar. Sonra öbürüne yardımlaşma vardı. Ama şimdi e, tarım ilerledikçe, insanlar aletler çıktıkça, traktörler, bu yardımlaşma olayı bitti yani. Yani insan bulmak artık çok zor. O yüzden şey e, biz de makineyle başladık. E, herkes çağırıyor yani. Kolaylık olsun diye daha kolay, daha çabuk ve hızlı. Bir yere giriyoruz misal adamın iki yüz tane koyunu var. Bir saatte, bir buçuk saatte bitirip çıkıyoruz. Adam yine işine devam ediyor. Ama öbür türlü sabahtan başlıyorlar misal makasla akşama kadar koyun kırkıyorlar. Yani zor oluyor.
Bu yılki e, koyun kırkımlarımızı gerçekleştirdik. Sonbahar kırkımıydı bu. Bir de ilkbaharda yaptığımız kırkımlar var. Yılda iki kez. Bu kırkımları biz e, daha önce yılda bir kez e, yapıyorduk ama bu ikinci, yani yılda iki kez güz ve ilkbahar kırkımlarının yapmaya başlamamızın nedeni hem hastalıklara, sırtında parazit veya diğer hastalıklara müdahale açısından hem de temizlik ve hijyen açısından hayvanların gelişimi, yani kondisyonu daha iyi oluyor. Ee, geçen yıl iki bin yirmi dört yılında çiçek hastalığı Trakya'da yaygındı. O Ekim ayındaki güz sonbahar kırkımını yapamadık bulaşıcı hastalıktan dolayı. Kışın bazı sıkıntılar yaşadık. Yani bu sıkıntıları e, birebir yani kırkımı yapmadığımız zaman da görmüş olduk. Hem e, hastalıklardan bir tanesi çıban. Çıbanı görmüyoruz yapağın içinde. Bir tanesi patladı mı artık ona o bulaşıcı bütün sürüye bulaşıyor ve onunla mücadele etmek acayip sıkıntılı bir şey. Şimdi görüyorsunuz koyunların e, tertemiz, her yerinde ne olduğu ne bittiği belli. Herhangi bir şekilde müdahalesi e, ve gözle müdahalesi, gözle teması iyi oluyor bizim için.